Herkese merhaba arkadaşlar. Efe bugün sizlerle Minecraft'ta e, Skywars'ın yanında Ata var. Hoş geldin Ata.
Hoş bulduk.
Elmas kılıç.
Abi çok güzel. Abi dur alamadım ha. <sighs> Ee, uf yalnız har har hani sen neredesin?
Merhaba Ata. Merhaba. Ben ne bileyim yanındayız.
Merhaba Ata.
Abi. Ha?
Merhaba Ata deyince yanında zannettim seni.
Al işte.
O, abi yalnız benim setim harbiden güzel bu sefer.
<laughs>
Harbi harbi güzel.
Neydi?
Setim.
Kaç dolduruyor?
Bir eksik.
Abi, abi adam Donat Bek. Ya gördünüz mü beyler, bunu siz bu serverdaysanız banlatın bunu. Bunu banlatın. Abi adama yukarıda olta vuruyorum. Adamın canı bile yanmıyor. Kanka bu videoyu atarım ben. Her türlü atarım.
Zaten beni izleyeceksin kanka.
Kanka atacağım ben bu videoyu. Her türlü.
Tamam.
Sen ölsen de atacağım. Böyle bir şerefsizlik.
İsim ne?
Kanka bilmiyorum ki shift'e basıyor. Pislik ya.
Diyeyim.
Üstümde. Aa, T N T bıraktı.
Kanka gideyim. Aa kanka.
Kendisi düştü. Kendisi düştü. Kanka ne oldu biliyor musun? Ata!
Aa!
Alırsın, alırsın.
Aa! Aa! Hack'i gördün mü?
Gördüm ata, geliyorum.
Arkadaşlar gene hack'i buldum. Abi neden bu kadar çok?
Be, be, benim adam.
Kanka adam geliyor, adam geliyor aha.
Çık.
Hıa! Uf, çok güzel.
Ben vurdum kanka.
Kanka az daha sana vuruyordum biliyor musun?
Yemin et.
Yemin ederim. Kanka ya sana set atayım al.
Adamlısın lan sen.
Al şunu da.
Abi yay. Şunu iki, şunu üçü gel.
Kanka şey çakman var mı?
Çakmam yok.
Tamam. Ver, vereyim gel.
Yok istemez. Ya istemiyorum.
Al al al. Oğlum olsun. Sen çakma, çakmak değilsin.
Sende var mı? He. <laughs> Tamam. Ka adam.
Hani?
Gel.
Gördüm. Hadi yürü.
Dur dur. Çat.
Ah.
Çat.
Ne yapıyorsun? Kanka çok saçma bir hareketler ya. Kanka iki tane adam var gel. Abi teamler yok. Değiller.
Ha alttaki ne?
Ha birisini sen birisini ben. Bırak. Bırak bırak. Kanka bak seni öldüreceğim sonra bana kızıyorsun.
Tamam.
Lan adam gelmiş.
Ata al onu.
Hadi. Abi adam ölmüyor. Aa!
<laughs>
<laughs> Beyler ben bu videoya yüzde yüz atarım.
Ben de.
Kur'an-ı Kerim çarpsın ki atarım. Adama bin beş yüz kere vurdum.
Beyler siz benim ata bir de benim kameramdan izle, izlesinler.
Kur'an çarpsın ki atarım ben bunu.
Ka benim kameramda Am ne ki iki bin tane kılıçsa vurdum bir tane okla.
Cat.
Kan one v one.
Abi adam Kur'an Kur'an çarpsın ki adam ölümsüz.
Kan one v one.
Hadi alabilirim.
İnşallah. Video çıksın. Zaten çıktı da.
Abi beyler adam ölümsüz, ölümsüz. Hı.
Hadi. Abi.
Ne?
Son blok.
Adam ölmüyor. Adam ölmüyor. Ya kar topuna. Hadi. <laughs> Ağlayacağım.
Hadi be.
Vallahi billahi ağlayacağım.
Ehem ehem. Aa, vur ya.
<laughs> Ölmüyor.
Vur.
Oğlum adam ölmüyor. <laughs> Abi ağlayacağım.
Artık ya. Yukarı ender falan.
Benim lagıma.
Aha.
Aa sıkıştı.
Ana.
Adam ölüyor. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah ya.
<laughs>
Abi. Abi ben söveceğim artık. Ama Efe. Bak. <laughs> Abi ağlayacağım ya, ağlayacağım. <laughs> Ya ama sinirlerim bozuldu. Aa adam mı geldi?
Geldi.
Aa, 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 aa. Ama ar, abi öyle.
Adam yanıyor. Hemen takip et onu.
Ha adam.
Ya kırıyor ya. Ada kır. Adamsın sen. Ata git. Ata git.
<laughs> Psikolojim bozuldu.
Hadi tamam hadi. Atla hadi. Kanka.
Hadi. Hayır. Ah.
Abi.
Öl öl öl. <laughs> Lan beller ölmüyor. Allah senin bin belanı versin. Allah bir türlü belanı versin. <laughs> Ama psikolojim bozuldu. <laughs> Ya ya ölmüyor.
<laughs>
Ölmüyor.
Ha.
Öldü. Ananı avradını öldü.
G G. <laughs> G G.
Öldü lan. Öldü.
G G.
Öldü be. Öldü be.
G G.
Bunun şerefine rekor kırın arkadaşlar.
Evet.
Bunun şerefine rekor kırın.
Like.
Beni izlediğiniz teşekkürler. Lütfen ve lütfen like rekor kırın. Öldü sonunda.
Aynen.
Sonunda öldü. Belki dünyanın sonu gelecekti. Hala ölmeyecekti. Artık nasıl olursa.
Aynen. Tamam beyler, ata tam videonun ağzını ettim.
Buna peygamber diyecektim artık yani.
Tamam hadi görüşürüz beyler, bay bay.
Hadi görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.
Bay bay.